Sokaklar, caddeler, meydanlar boşaldı, dükkanlar kapandı. Görüntüler İtalya'dan. 60 milyon nüfuslu ülke virüs salgını nedeniyle karantina altında. Virüs ortaya çıktığında ülkenin kuzeyinde önce seyahat sınırlaması, ardından karantina uygulaması başlatılmıştı. Hükümet bu hafta ölü sayısının artmasıyla karantinayı bütün ülkeyi kapsayacak şekilde genişletti. Karantina ülke çapında uygulanmaya başlamasıyla daha da hissedilir hale geldi. İtalya'nın normalde turist kafileleriyle dolup taşan tarihi ve turistik mekanları kedilere ve güvercinlere kaldı. Milano'da bir hastanede görev yapan bir hemşire virüs tehdidinin yeterince anlaşılamadığından şikayet etti. Sosyal medyada bir video paylaşan hemşire virüsün gözle görülür olmaması nedeniyle insanların tehdidi algılamakta zorlandığını söyledi.
Il problema più grosso sono
En önemli zorluk insanların, özellikle yaşlıların hükümetin direktiflerini anlamasını sağlamak. Anlayamıyorlar, tehlikeyi göremiyorlar, farkında değiller ve bu yüzden hafife alıyorlar. İnsanların çoğu bu durumda.
Non riescono a comprenderle.
Hastalık İtalya'da diğer ülkelerden ağır seyrediyor. Dünya genelinde ölüm oranı %3 civarındayken İtalya'da bu oran %6,7. İtalya, Japonya'dan sonra dünyanın en yaşlı nüfusuna sahip ülkesi. Virüsün ilk görüldüğü ülke olan Çin, İtalya'ya yardım eli uzattı. Pekin, İtalya'ya 9 kişilik sağlık ekibi gönderdi. Yoğun bakım uzmanları, çocuk doktorları ve hemşirelerden oluşan ekip beraberinde tıbbi malzemeler götürdü. Ekipmanlar arasında solunum cihazları ve koruyucu maskeler de var. İtalyan yetkililer Çinlilerin tecrübesinden yararlanmak için sabırsızlandıklarını belirtti. Özellikle hangi tür ilaçların kullanıldığı merak ediliyor.